Herkese merhaba. Bugün Mavi Aksolotl yakalayacağımı sanabilirsiniz. Ama hayır. Onu bir sonraki videoya erteleyelim. Şimdi planım çalışma ve buraya bir giriş açalım. Tamam. Mavi Aksolotl sonraki bölümde bulacağım. Zaten onun için çok bir şey yapmama gerek yok. Şimdi onun ilk adımlarını atabiliriz aslında. Abi, bu videoda yapabiliriz belki. Ama zaten çok basit. Çok basit. Şüpheli. Şuraya şöyle bir tane akvaryum yapacağım. Akvaryum tarzı bir şey. Önceki videoda bu küreyi yapmıştık. Taşa kadar indim şu şekilde. Tamam, benim su kovam yanımda mı? Okey. En sonki videodan kalan iskelet atlar da şey orada duruyor. Artık kanalın kalitesini arttırmak. Böyle seriler. Tamam. Şimdi bu şekilde. Böyle bir akvaryum yapacağım. Tamam. Ben de şöyle bir şuraya bir tane blok koyacağım ki. Tamam, bak sol şeyimiz hazır. Şimdi baş cave. Çıkma olasılığı.
Neyse biraz oynayalım. Ve sonuç bayağıdır uğraştım. Sonunda buldum. Şimdi bunları yerine koyacağız. Raid Farm şurada. Şuraya doğru yapmıştık. Ve her şey keşke böyle olsa. Şimdi moblara bir de tropikal balık kovası lazım. Ben de ne yaptım? Değermiş. Bir müseli kalkana benziyor. Ama sonunda koleksiyonu tamamladı. Au, evet, sonunda koleksiyonu tamamladı. Tamam, şimdiki projelerim zaten video 4 dakika mı ne oldu, bayağı kısa oldu. Sadece mavi aksolotl yakalasak olmaz. Ben bu dünyada max bir kere öldüm bu arada. Haberiniz olsun, bir kere ölmüştüm videoda. Ha bir de şu zırhı yaparken ölmüştüm. Zırhın büyülerini zaten ben baskın farmından yararlandım. Şu zırhın süslemelerini yaparken öldüm. Bir tane yıkık portal mı ne bulmuştum. Onu kayda almışımdır. Yerin altında gezerken. Lush Caves bulmam toplam 4-5 saat aldı. Video için değer. Parçalarını çıkartmıştım ama çoğunu sevdiği için gerisini yeniden taktım. Tamam, artık videoları bu şekilde devam edeceğim. Bu skin, bu totem, bu pelerin. Hadi şimdi ne yapacağız? Çok şey ne yapacağız? Yani şu an en nadir mobların hepsini tamam. Ne yapacağız? En son şeyi bastım. Farmından verimlilik 5 çıkartmıştım. Bunu şimdi şuraya basacağım. Orada güzel bir Ayrıca bir tane Trident'e ihtiyacım var. Trident'i de Trial Chamber'lardan ne çıkartıyorduk? Trident'ler bayağı önemli. İki Trident lazım bana. Evet, yeni küreğimiz. Cidden verimlilik 5'i. İnşallah. Ve bakıyorum, delip geçme tamir. Tamir alıyorum şu an. Çarp. Dikenler canını al gezer. Boş. Totemimde bir tane kalırsa. Hayır. Bir sakin ol. Yemeğim yok. Hayır. Çabuk. Hayır. Ölüyorduk. Az kalsın bitiyorduk. Evet arkadaşlar, ben bir ara öldüm. O sahneyi şimdi koyarız. Hayır. Bir sakin ol.
Ve burada bir değişik bir bug yaşanıyor. Lan. Hayır. Son anda sıyırdık oğlum, ölmedik.